Cross knee lay back anlatacağım. Yine de güvenlik önlemlerinizi alın. Pole sit'ten giriyoruz. Kırık bacakla yapacağız önce. Rahatsanız düz bacak lay back de deneyebilirsiniz. Buradaki asıl mevzu, önce aşağıdan gösteriyorum. Pole sit'iniz böyle biraz daha açık, böyle baba bacak bacak üstüne atması gibi. Ve dizin şu yapış, yani kırıldığı noktadaki yeri, birleştiği noktadaki yeri pola doğru getireceğiz aslında. İyice geldik poza. Burada normalde gövdeniz yukarıda yakın olacak. Bir tane tırmanıp yapabilirsiniz. Alt bacağı yukarıya bastırmanız gerekiyor. Bu sizin bütün olayınız. Kilit bacağınız. Bakın şu anda bile kaldırdığımda bunu yukarıya doğru e, bastırabiliyor. Başta e, elin şöyle ayağının üstünden de olabilir ama bu dizini acıtabilir. E, öyleyse yapma. E, eğer daha güvenli inmek istiyorsan uzun bacağının elini gene külah tutar gibi poponun altına koyabilirsin. Ve bundan sonra tık tık, sanki yerde nasıl koyuyorsam tık tık tek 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 omurgayı yere koyuyorum. En son kafayı bırakıyorum. Bu bacağı sürekli yukarı doğru bastırıyoruz. Ve tekrar geri geldim. Bunu pole fitness gibi de yapabilirsiniz aynı zamanda. Geliyorum. Önce bir level, böyle biraz daha zero level'da deniyoruz. Pole sit'e giriyorum. Geriye doğru önce bacağı kendinize doğru kaldırmanız gerekiyor. Kafayı geriye doğru önce vermiyoruz. Pole sit'i yaptık. Ayağı yukarıya doğru kaldır. Oturt o noktayı. Ellerini kaydır. Buradan tutabilirsin. Veya buradan tutabilirsin. Yavaşça, şimdi önce böyle göstereceğim. Tek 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 veriyorum ve geriye doğru kafayı bırakıyorum. Tekrar tuttum, tuttum. Ayakları yere koyduk. Finito. Ee, bunu bir tane tırman ve yap yapabilirsin. Bu sefer poponun altındaki versiyonunu göstereceğim. Bir tane tırmandım ve bir pole sit. Ayağı yukarı kaldırdım önce. Hop. Tek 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 tek. Ve bırak. Ve tekrar yukarıya kalktım. Düz bacaklı, yani kırık olmayan bacaklı lay back. Bu biraz daha tırstırıcı. O yüzden gerçekten spotlu çalış. Bir şey koy. Gene aşağıda başlayarak gösteriyorum. Hepsini üç level gibi yapacağım size. Ayaklar bu sefer düz. Misal ki şöyle poz verdik. Gene burada da ayakları kendinize doğru. Kalkabildiği kadar. Çünkü şu iç bacaklarımız tıkır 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 full içeriden Doğru sürtünüyor olacak bu harekette. Ayakları kaldırdım yukarıya. Kaldırabildiğim kadar. Elim, diğer eli gene poponun altına koyabilirsin. Ve burada da tek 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 vereceğiz. Ve tekrar yukarıya doğru kalkacağız. Zero level. Pose. Mesela pozumuzu yaptık. Geri geldim. Bak. Çektim. Her şeyi, her şey içeride. Hop. Ve tık tık tık. Ve çek çek çek. Ve bas. Bir artı bir level. Ve çek çek çek. Tek tek tek. Poz.